Nedense bok varmış gibi abi bu çağlarda bu kalenin altından cehenneme kapılar açmaya çalışıyor. Lan senin nasıl bir işin gücün yok? Lan sen nasıl bir işsizsin ya? Sen nasıl bir hayasızsın? Sen nasıl bir varlıksın ya? Yani abi o yaşadığın manastırın altından cehenneme kapı açmaya çalışmak nedir ya? Ne haber gençlik? Selam arkadaşlar. Bu haftanın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu haftanın yeni videosu elimde de gördüğünüz üzere Nan Nan. Bu Nan dediğimiz arkadaş benim uzun süredir bilgisayarımın üzerinde durup inatla düşüyor abi, düşüyor. İnatla bilgisayarın tepesinden düşüyor. Bunu en sonunda bu arkadaşı bileklerinden şöyle bilgisayara yapıştıracağım. Çünkü ben bu Nan karakterini, bu elimdeki Valak'ı gördüğünüz arkadaşı ilk satın aldığımda biz bunu abi evimizde televizyonun yanındaki rafa koymuştuk. Oradan düştü. Chucky düşmedi. Pennywise düşmedi. Bu düştü. Ondan sonra ben bunun önüne bir şeyler koydum abi. Önüne böyle bu düşmesin diye bu arkadaş, gördüğünüz ekteki arkadaş düşmesin diye abi bunun önüne bir şeyler koydum. Gene düştü. Sonra bilgisayar ekranının tepesine koydum. Gene düştü. Pennywise düşmüyor. Bu düşüyor. Gerçekten lanetli olabilir mi? Yorumlara yazın. Böyle leş YouTuber cümlesi kurayım. Gerçekten lanetli olabilir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Yazmayın tabii ki. Ne laneti abi. Düşüyor işte. Tutmuyor yani. Bak bir daha koydum. Heh. Evet. Yarın sabah kalktığımda düşme, ağzını yüzünü kırarım ha. Evet arkadaşlar, şimdi The Nun filmi biliyorsunuz ki Conjuring 2 ile alakası olan bir film. Aslında bu filmin başını, yani Valak'ın peydahlanmasını anlatan bir film.
Are you certain we're making the right decision?
Bu filmin şöyle bir özelliği var. Bu film 1900 sanırsam ya da 1800'lü yıllar mıydı? Bakıyoruz hemen kaynaklarımıza, araştırmalarımıza. 1952'de Romanya'da Seyit Karta Manastırı'nda başlıyor mevzu. Mükemmel bir gotik ambiyans, çok güzel yollar, çok güzel çekimler, çok güzel sinematografik mevzular, her şey mükemmel.
Of a suicide.
We are. That is only part of our investigation. I also have orders.
Ancak gel görelim ki şöyle bir olay var. Abi biliyorsunuz ki Valak Conjuring 2 filminde Lorraine Warren'ın böyle bir gölge sahnesi var. Ya da koridorda kızıyla ilk gördüğü sahne var. Böyle bir geçiyor.
Bir onun benim hep sevdiğim şey olan belirsizlik mevzusunun ilk başladığı sahnelerden bir tanesi. Sonra da bir jump scare'la tablonun içinden çıkıyor bu aga. Tamam diyorsun, korkuyorsun. Oha çok güzel karakterler atmışlar. Gel gelelim ki bu filmde içine sıçıyorlar karakterin. Neden? Çünkü Valak bu filmde o kadar çok gözüküyor ki abi. Hele ki filmin sonunda kızı, bir rahibe yani masum kızı boğmaya çalıştığı, ona zıplamaya çalıştığı sahnelerde Valak'ın boku çıkıyor abi. Valak her yerde. Bak filmin başında harika bir koralle böyle. Öyle bir koralle karanlıktan geliyor. Ne oluyor abi? Bu düklerden bir tanesi bizi düküyor abi. Daha doğrusu filmdeki karakterleri düküyor. Ne yapıyor? Bu dük nedense bok varmış gibi abi. Bu çağlarda bu kalenin altından cehenneme kapılar açmaya çalışıyor. Lan senin nasıl bir işin gücün yok? Lan sen nasıl bir işsizsin ya? Sen nasıl bir hayasızsın? Sen nasıl bir varlıksın ya? Yani abi o yaşadığın manastırın altından cehenneme kapı açmaya çalışmak nedir ya? Neyse abi açıyorlar. Ondan sonrası açmaya çalışıyor. Sonrasında da bu kapının girişini Hazreti İsa'nın kanı olan bir madalyonla korumaya alıyorlar. Gel görelim ki 2. Dünya Savaşı'nda atılan toplar, füzeler, bilmem neler ne hikmetse oradaki manastırda koskoca Hazreti İsa'nın geldiysen geldim de. Tıkırtılar geldi lan içeriden. Neyse. Oğlum bir sakin dur lan. Valak yapıyor ha. Neyse abi koskoca Hazreti İsa'nın madalyonun içindeki kanını nedense zayıflatıyor. Sonra abi filmin başında iki rahibe, bunlar üzerinde buradan sonra Tanrı yoktur yazan bir kapının önünde kadın oraya diyor ki ben kutsayacağım burayı, ben gireceğim diyor. Dua sana da diyor ki dua et arkadakine. O da başlıyor aga dua etmeye. Abla giriyor, Valak ablayı patates ediyor. Bu kızcağız da kendi ruhunu Valak'a kaptırmamak için
Forgive me, Lord.
kendini asıyor abi. Neyse bunun cesedinin yer değiştiriyor olması, kanının taze kalması sürekli gibi etkenler bile korku unsurları kullanmışlar. Buraya kadar perfecto. Giriş sahnesi Miko. Yani girişte böyle ben bu filmi ilk izlediğimde demiştim ki lan ne izleyeceğiz lan biz falan. Neyse kadın asıyor kendini. Sonra bu manastıra Frenchie diye böyle bir abazan, karı kız meraklısı, biraz da böyle komik bir karakter buluyor.
You and I have never met.
Oh.
Oh, and perhaps it's time we did. Call me Frenchie.
Buradaki olayların böyle bir şeyin olduğu da Vatikan'a sirayet ediyor mevzu. Aynı zamanda bu manastırın içinde dua eden ve manastırı koruyan bazı rahibeler var. Ama abla kendini intihar ediyor. Yani kendini asıyor. Köpek mamasını, kedi mamasını doldurmasını bekleyelim sayın yolcularımız. Sonra uçuşa geçmeye devam edeceğiz. Doldur yavrum. Siz duymuyor olabilirsiniz bu siz. Şu an otomatik kedi maması kabı mama dolduruyor bak. Duydun? Neyse. Lan hadi. Neyse aga. Oğlum kaç kere ya? Bak. Dolduruyor hala. Time to eat. Yes, time to eat. Gençler yemek. Neyse. Abi bu manastırda bir sürü kadın, bir sürü rahibe dua ederken burada Valak nasıl geziyor? Bir. İkincisi bu kadar rahibe varken bu kadar böyle hezeyana niye alta iki rahip gidiyor? Bu iki. Üç. Vatikan neden iki kişiyi yönlendiriyor? Dört. Vatikan neden bir şeytan çıkarıcının yanına amatör bir kız veriyor? 5. French dediğimiz karakteri anasının French dediğimiz karakterde neden rahip ve rahibi yemin etmemiş bir rahibeyle papazın yanında, pederin yanında geziyorlar? Abi bak bu filmi size çok kısa özetleyeceğim. Bu filmin atmosferi çok güzel, çok gotik, odaları çok güzel yapmışlar, duvarlar eskitme, bizdekiler gibi, bizim korku filmlerimiz gibi bir yerden, X bir yerden bir villa kiralayıp film çekmiyor herifler. Böyle bayağı antik bir castle bulmuşlar ya da yapmışlar set olarak. Ne boksa. Çok güzel ışıklar, kamera açıları, müzikler, mükemmel, her şey çok gotik ama bu kadar boktan bir film olamaz bak. Şimdi bana yorum yapan bir tane salatalık var ya, adamı ben yorumlarda engelledim, gelmiş salatalık bana Instagram'dan yazıyor. Kalitesizsin, sen böyle kalitesizsin, sen şöyle kalitesizsin. Siz de diyorsunuz ki bana abi takılma bunlara. Yahu ben takılmıyorum zaten de böyle densizlere de cevap vermek gerekiyor. İşte Shorts'ta izlemişsinizdir neymiş efendim, ben yönetmenlerden para alıyormuşum. Abi ben yönetmenlerden para alacağım Allah aşkına. Yani neyine para alacağım? Bana Hüddam'ın yönetmeni Utku Hoca niye para verecek ya? Ben burada ne kadar efektif bir adamım ya. Benim kaç bin izleniyor da videolarım. Ben gidin izleyin desem de gidip sinemada izleyecek insanlar ya. Sanki ben böyle 5 milyon takipçili bir kanalım da ben böyle çıkıp arkadaşlar bu filme kesin gitmelisiniz diyeceğim de sanki sinemada böyle gişe oynayacak yerinden. De bana para verecekler. Neyse bu densiz bu salatalığı koyduk kenara. Ben böyle bu tarz bazı böyle mesajlara takılıyorum. Takılma sebebim de şu, bir şeyle yaftalaması, bir şeyle bir iftira atması insanların. O sebeple arkadaşlar, yoksa başka bir sebebi yoksa ne takılacağım Allah'ın şeyine, salatalığına. Yani herif kendini kanıtlayamamış, anasından babasından da sevgi görmemiş muhtemelen. Böyle nefretle büyümüş gelmiş burada Bir şeyleri iyi yapmaya çalışan, düzgün yapmaya çalışan birine toslamaya çalışıyor aklı sıra. Ya. Neyse, bizim kedileri salak sanıyor herhalde makine. Sonra 20 kere time to eat dedi ya. Neyse abi, ondan sonrasında bunlar bir mücadele ediyorlar. Film bol jump scare, bol rüya sahnesi, bol Valak'ın böyle kılık değiştirip sürekli böyle cesetler, yakın makyajlar, over makyajlarla böyle çıkmasıyla ve en sonunda da madalyonu bulmalarıyla ve madalyonu kızın şeyinin ağzında kırıp Valak'ı böyle paketlemesiyle bitip sonra Conjuring 2'ye bağlanıyor film. Yani bu film böyle şöyle bir film arkadaşlar. Ya. Bu filmi tabii ki izleyebilir misiniz? İzleyebilirsiniz. Benim bu filme vereceğim puan 10 üzerinden 5.5, 6, 5.5, 6 demeyeyim bak. 5.5 falan yani. Fix böyle medium seviyede bir korku filmi. Çok güzel bir potansiyele sahip olan bir şeyi James Wan'ın böyle başkasına çektirip bok etmesi beni deli ediyor. The Monkey filmi de öyle. Yani sen producer'sın, para basan adamsın ama abi sen yazan da sanırsam James Wan'da ama biraz müdahale et ama aga hiç mi izlemiyorsun ya? Hani artık para geliyor da ben James Wan ismini yazayım ne de olsa izlenir. Bak bu filmin puanı daha düşecek. The Monkey'in puanı düşecek. 6.5'e düştü bile. Belki şimdi bakmadım 6.4'e düşmüştür. Düşecek. Çünkü kimsenin beklentisini karşılamadı. Tabii ki bir kitlenin beklentisini karşılamış olabilir. Ama bir korku filmi IMDb title'ında ne yazıyor? Horror, korku, komedi horror, korku komedi. Okey. Korku komedi olabilir ama mesela Tucker West Dale diye bir film var. Korku komedi. Ya da Shaun of the Dead var. Korku komedi. Ama Shaun of the Dead'de bu dark komedi, pardon kara komedi yani. Horror ve dark komedi. Kara komedi. Abi kara komedilik bir durum yok ki bunda ya. Ya böyle insanların aptal aptal ölmeleri kara komedi olabiliyor mu? Olamaz. Yani bence olamaz yani. Abi The Nun filmi de böyle bir film. Yani bu film böyle orta çağ ambiyansını çok iyi vermiş. Kaleler çok iyi. Dekor çok iyi. Kostüm çok iyi. Ama diyaloglar zayıf. Oyunculuklar zayıf abicim. Gerçekten oyunculuklar beni yordu izlerken. Yan rahibelerin değil, ana karakter rahibecik böyle çok gerçekten evet güzel. Oyunculuğu çok duru.
It seems like that's as much as an invitation as we'll get.
I'll go find the abbess.
Take this.
Ama peder yani Jean-Claude Van Damme'la şeyin böyle Evrenin Askerleri filmindeki o sarışın o adam neydi? Böyle Kanal D dizilerinden değil de böyle dandik neyse Sharknado filminden fırlamış bir oyuncu gibi bir adam. Yani ki böyle de bir herif. Maggie filmindeki aktörler gibi bir aktör yani. Böyle böyle arafta adam yani, anladın mı? O yüzden almadı. Bu filmi izlemenizi tavsiye eder miyim? Bu filmi evde arkadaşlarınızla böyle izlemediyseniz boş bir gecenizde izleyin ama bir beklentiye girip izlemeyin arkadaşlar. Yer yerde sıkan bir film. Ben böyle bir mezar tabut sahnesi var, zil çalıyor. Bütün ziller çalıyor. Güzel akıl edilmiş ama Yani hani ne bileyim abi, yani kız onu kazıp çıkartması oradan falan gibi gibi. Adamın koca hacı alıp böyle ormanda ilerlemesi falan, böyle şeyin Frenchie'nin. Mantık hataları fazlaca var ama onların dışında böyle evde izlenecek bir film bu. Zaten artık sinemada izleyemezsiniz ama böyle çok majör böyle bir film gecesi yapılacak bir film değil arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun, böyle olsun. Bu hafta siz bunu salı günü izliyor olacaksınız. Bu hafta yine böyle bir yancı video atabilirim. Conjuring ile Amityville horror filmini biraz kıyaslamak istedim. Böyle ufak doneler toplayıp onları birleştirdim. Böyle çok böyle aman aman tiftikleyerek de deşmedim mevzuyu ama ilgimi çektiği için yaptım bunu. Belki bu hafta bir tane uzun süredir yerli film yapmıyoruz. Bir tane yerli film yaparım. Onların dışında yine bu filmin altına istediğiniz yerli filmleri yazın arkadaşlar. Çünkü siz bunu izlerken haftaya da Emily Rose'u çekeceğim artık. Onu söz vermiştim. Sonra Korku Kapanı serisi, sonra Testere serisi, bunlara gireceğiz. Yavaş yavaş bunları yapmaya başlayacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenirsiniz. Beğeni butonuna basarsınız ve yorum yaparsınız. Ben hep söylüyorum. Bu kanalı sohbet için açtım. Muhabbet için açtım. Yorum ne kadar az gelirse, beğeni ne kadar az gelirse benim de motivasyonum o kadar düşüyor. Ben sohbet edip bir şeyler paylaşmak istiyorum sizlerle. O sebeple burada olma amacım o. Bir de 15 lira gibi ufak bir bakiyeyle de katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.